Evet arkadaşlar, herkesin çok merak ettiği soruyu cevaplıyorum. Bekir ERTAŞ videolarım kurgu, kavga videolarım kurgu. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle anlatayım ben size. Kurgu, iki tane kavga videom kurgu. Neden kurgu ama? Bir onu sorun, insanı bir dinleyin. Şimdi beni bir dinleyin. Arkadaşlar ben aslında birinci kavga videosunu normal bir A T V videosu olarak çekecektim. Ama e, çekemedim çünkü ben o yolda giderken baktım arkadaşım bana el kaldırdı, el sallıyor. Ve ben tabii dayanamadım. E, hemen bunu bir kavga videosunu çevirmek istedim. Çünkü kavga videoları gerçekten daha fazla izleniyor. Kanalıma bakıp görebilirsiniz. Ve bir sürü video çeken şey var. Aha, e, yine kurye. Aynı adam galiba. Neyse, bu arada da Getir'e e, troll videosu çekiyorum aynı zamanda. Çünkü Getir'e araba motoru kullanıyorum, o yüzden dedim. Neyse, konumuza geri dönelim. Arkadaşlar e, bir sürü kanal video çekiyor. Yani YouTube'da çok fazla video var. Ve benim o videolardan öne çıkmam lazım. Ve A T V videolarında öne çıkmak çok zor. Bu yüzden biraz kurgu, tiyatro, hem sizi eğlendirmek amacıyla çektim zaten bu videoları. Ki kurgu olduğu belli oluyor. Ee, işte bana şey dediniz, işte kurgu yapma, takip etmeyeceğiz falan filan. Arkadaşlar onları sizi eğlendirmek için yaptım. Zaten hani editler olsun falan, hepsi sizi eğlendirmek için çok uğraştığım bir video oldu. Ee, arkadaşımla çektik, ee, güzel bir video. Ki yani sadece bunu ben yapmıyorum yani YouTube'da çoğu insan e, kurgu yapıyor. Ee, böyle geç abi. Çok yavaş gidiyorum bence şu anda kendime. Ee, çok insan kurgu yapıyor. Kurgu normal bir şey yani. Ee, yani size de diyeceklerim bu kadar. O yüzden beni çok eleştirmeyin. Ee, onun dışında bundan sonra kurgu kullanmayı düşünmüyorum. Çünkü insanlar bana abone olmuyor kurgu kullandığım zaman. Ee, anahtar şakası gelecek. Şu anda mesela Getir troll çekiyorum. O videosu gelecek. Aa, köpekler orada havlıyor, bana gelecek. Ee, böyle videolar gelecek artık yani. Bakalım bu videoyu kaç kişi izleyecek. Şimdi bak, kurgulara baktığım zaman birinci kurgum iki bin iki yüz izlendi. TikTok'ta iki yüz yetmiş üç bin izlendi. Ee, hatta tuttu diye birkaç defa daha attım. on beş bin daha izlendi. dört bin daha izlendi. Diğer videoya bakacak olursak TikTok'a attım onu da. Onu da TikTok'ta bin kişi izledi. YouTube'da bir günde yaklaşık üç yüz elli kişi izledi. Şu anda altı yüz bine. Yani kurgu daha fazla izleniyor ama ben sizin dediğiniz gibi yapacağım. Yine sizi eğlendirmeye çalışacağım. Videolarım devam etmeye çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bana destek vermeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.